Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yağ çekmeyen çıtır çıtır kızarmış yumurtalı ekmek tarifim var. Muhakkak denemelisiniz. Böyle tavada falan kızarttığımız zaman, yağda kızarttığımız zaman çok vıcık vıcık yağlı oluyor. Ama fırında gerçekten de çok lezzetli ve yağsız oluyor. Tavsiye ediyorum yani. Malzemelerimiz 3 tane yumurtamız var arkadaşlar. Bir çay bardağı sütüm var. Daha sonra sütle yumurtayı çırptım. Kaşar peynir rendem var. Yeşil soğan var. Onun da sırf yeşil kısımları, beyaz kısımları değil. Ve yeterince bayat ekmeğimiz ihtiyacımız var. Bir çay bardağı da soda var. İsterseniz su kullanabilirsiniz, isterseniz süt kullanabilirsiniz. Kırmızı biber var orada. Birazcık tuz ekliyorum. Burada. Biraz daha çırpıyorum tuzla birlikte yumurtayı ve karabiber var ama bu yeşil kara değil, yeşil olandan. Birazcık da ondan yumurtanın kokusunu falan alıyor. Kırmızı toz biberimden de biraz ekliyorum arkadaşlar. Bir çay bardağı da orada sodam var. Sodamı da ekleyeceğim. Ve arkasından da yeşil soğanımı ekleyeceğim. Sadece yeşil kısmını ince ince kestim. Onu da ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Zeytinyağı da ekleyecektim. Şöyle birazcık bir yemek kaşığı kadar göz kararı koydum ben. Şimdi şöyle bayat ekmeklerim vardı. Onları bulandırıp içine şöyle arkadaşlar tepsime dizeceğim. Şurada tepsim var. Şöyle bandırdım. Benim harç arttı. Diğer ekmekleri uygulayabilirim. Şurada da kaşar peynirim var. Onu da üzerlerine ekliyoruz. Ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına götürüyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi fırına.
Bayat ekmeklerim fırından çıktı arkadaşlar. Müthiş değil mi? Ama şuna baksanıza. 10 dakika fırında durdu. 200 derecede. Şöyle peynirler kızarınca fırından çıkardım arkadaşlar. Gerçekten de mükemmel bir lezzet. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bayat ekmeklerinizi değerlendirmiş ve yeni bir lezzet ortaya çıkarmış olursunuz. Şöyle yanına bir çay yaptım. Limonlu bir çay arkadaşlar. Ekmeklerimi de bu şekilde değerlendirdik. Bayat ekmeklerimizi. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.